Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Serbest düşmeyle ilgili testleri çözmeye devam ediyorum. Bugün sizlere şu gördüğünüz beyaz kitabımızın birinci ünite on birinci test, serbest düşmede ise üçüncü test oluyor. Bunu bugün sizlere çözeceğim. Sevgili gençler, yazılı yaklaşıyor. Yazılı öncesi iki boyutta sabit ivmeli hareket konusunu ve onun testlerini de yükleyeceğim. Ondan sonra ise yazılıya hazırlık çalışması yapacağım. Şimdi zaman kaybetmeden birinci sorudan başlayalım. Birinci soru, sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda aynı yükseklikten K cismi ilk hızsız serbest bırakıldıktan T süre sonra L cismi ilk hızsız olarak bırakılıyor. K cismi üç T süre sonra P noktasına geldiği anda L cismi hangi noktadan geçmektedir diyor. K cismi için üç T kadarlık bir süre geçmiş ise L cismi için ise iki T kadarlık bir süre geçmiştir çünkü T süre sonra bırakılıyor. Hız zaman grafiğini bir hatırlayalım. İlk hızsız düzgün hızlanan hareket yapıyor. Bakın şu şekilde T sürede H kadar düşmüş ise iki T sürede bakın şu yamuğun alanı şurası üç H kadar olacak. üç T sürede ise şu altta kalan alan, yani hız zaman grafiğinin altta kalan alan yer değiştirmeyi verdiğini sabit ivmeli hareketten beri zaten biliyorsunuz. Buna göre bakın cisim T sürede H kadar düşmüş ise şu bir bölmelik kısma H diyelim. Ondan sonraki T sürede üç H kadar düşecek. Bakın şurası üç H olacak. Ondan sonra ise beş H kadar düşecek. Şu grafiğin altında kalan alanlar bize bunu söylüyor. Zaten daha önce de sürekli tekrarladık. H, üç H, beş H, yedi H şeklinde bu alanlar devam ediyor. Her bir T sürede alınan yollar ya da birer saniye aralıklarla düşündüğümüz zaman beş, on beş, yirmi beş, otuz beş şeklinde devam ediyor. Buna göre bakın L cismi ne yapacak? T sürede şu kadar düşecek. Yani H kadar düşecek. Ondan sonraki T sürede ise üç H kadar düşecek. Bakın şurası da üç H olacak. Dolayısıyla iki T süre sonra T noktasında olacak, cevap C seçeneğidir. İkinci soru. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda bir cisim yerden düşey yukarı doğru V sıfır hızıyla atılıyor. Cismin yükselirken K L arasındaki ortalama hızının büyüklüğü V bir L M arasındaki V iki, K M arasındaki ise V üçtür. Buna göre V bir, V iki, V üç arasındaki ilişki soruluyor. Bakın yukarı doğru düzgün yavaşlayan bir hareket yapacak. Hız zaman grafiğini düşündüğümüz zaman V T grafiği nasıl bir grafik olacak? Şu hızla V sıfır hızıyla attık. Yukarı yönü pozitif kabul ediyoruz. Bakın tepeye çıkıncaya kadar düzgün yavaşlayacak. Ondan sonra ters yönde düzgün hızlanan hareket yapacak. İsterseniz sayısal değerler de veririz daha net anlamanız için. Diyelim ki yirmi metre bölü saniye hızla bu cismi attık. Tam şuradan on metre bölü saniye hızla geçmiş olsun. Tepe noktasına vardığında ise hızı sıfır olacak.
Sabit ivmeli harekette ortalama hız ilk hızla son hızı toplayıp ikiye bölüyorduk. Bakın yirmi ile attık. L noktasında on ile geçti. İkisini topla ikiye böl. Yani V bir dediğim hız değeri on beş metre bölü saniye olacaktır. V iki ise bakın L ile M arasında ilk hız on. O aralık için düşünüyoruz. Son hız sıfır. Tepe noktasında sıfır oldu. Topla ikiye böl beş metre bölü saniye olacak. Üçüncüsünde ise K M aralığında diyor. Yani atış anından tepe noktası arasındaki ortalama hız. Orada ilk hız yirmidir. Son hız yine sıfırdır. Toplar ikiye böldüğümüz zaman V üç değeri ise on metre bölü saniye olacaktır. Zaten şunu hemen görebiliyorsunuz. Yukarı doğru yavaşlayan hareket yaptığı için ilk aralıkta ortalama hız büyük olacak. Sonra ortalama hız küçük olacak. Tamamını düşündüğümüz zaman da ikisinin arasında bir değer olacak. Buna göre V bir bakın en büyük, sonra V üç geliyor. En küçük ise V iki olacak. Bu şekilde sıralamayı yapıyoruz. Cevap A seçeneğidir. Üçüncü soru. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği ortamda K cismi ilk hızsız serbest bırakılırken L cismi K cisminden H kadar aşağıdan on metre bölü saniye hızla aşağı doğru atılıyor. Cisimler yere eşit hızla çarptığına göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Bulalım mesela ikinci cismin yere çarpma hızını. Çünkü birinciyi bilemiyorum. Yükseklik net olarak belli değil. Şu H yüksekliği bilinmediği için kaç saniyede düştüğünü de bilmiyorum. O halde önce L cisminin yere çarpma hızını zamansız hız denkleminden bulabiliriz. Çünkü süreyi de bilmiyoruz. Son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi. Hızlanan hareket yaptığı için aradaki işareti artı alıyorum. iki G çarpı H diyoruz. V kare eşittir. İlk hızın karesi yüz olacak. iki çarpı on çarpı on beşten. Yani V kare dört yüz, V ise dört yüzün karekökü yirmi metre bölü saniye olacak. Ha, bunu bulduktan sonra artık işler kolay. Buraya madem yirmi ile çarpıyorsa bakın hemen kafadan hız ne olmuş? İvme kadar artmış. Demek ki bir saniye geçmiş. Ya da hız denkleminden son hızın yirmi olduğunu anladık. Bakın son hız eşittir ilk hız artı G çarpı T bağıntısından buradan T'nin bir saniye olduğunu görüyoruz. K cismi ne yapacak? K cismi de aynı hızla yere çarptığı soruda verilmiş. Yani yirmi metre bölü saniye hızla çarpıyorsa V eşittir G çarpı T'den yirmi eşittir on çarpı T'den T'nin iki saniye olduğunu, yani K cisminin iki saniyede düştüğünü bu şekilde anlamış oluyoruz. iki saniyede ne kadar düşecek? beş T kareden yani yirmi metre düşecek. Bakın burası on beş ise şu H yüksekliğinin de beş metre olduğunu hemen bulmuş oluyoruz. Birinci yargı doğru. İki, cisimlerin yere çarpma hızı yirmi metre bölü saniyedir demiş. Onu da bulduk. Üçe bakıyoruz. K cismi yere iki saniyede düşmüştür. Bunların hepsini bulduk. Cevap E seçeneğidir.
Dördüncü soru. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği ortamda K cismi serbest bırakıldıktan iki saniye sonra L cismi aşağı doğru yirmi metre bölü saniye hızla atılıyor. Şu iki saniyeye dikkat edin. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. L cismi atıldıktan sonra K cismi yere çarpıncaya kadar aralarındaki düşey uzaklık değişmez. Bakın bunu attık, şöyle bir yere geldi. Diyelim ki buradan bıraktık. Şuraya geldi. iki saniye sonra hızı ne olacak? V eşittir G çarpı T'den. Bunları artık rahatlıkla bulabiliyorsunuz. yirmi metre bölü saniye olacak. O yirmi metre bölü saniye hıza ulaştığı anda L cismi de ne yapıyor? yirmi metre bölü saniye hızla aşağı doğru atılıyor. E bu durumda bundan sonra eşit miktar hız kazanacaklar ve aralarındaki uzaklık değişmeyecek. Ne zamana kadar? K cismi yere çarpıncaya kadar. Birinci yargı doğru. İkiye bakalım. İki cisim yere eşit hızla çarpar. Hayır arkadaşlar, bakın aynı yükseklikten biri serbest bırakılıyor. Diğeri ise aşağı doğru yirmi metre bölü saniye hızla atılıyor. Aynı hızla çarpması mümkün mü? Kesinlikle değil. İkinci yargı yanlış. Üçe bakalım, cisimlerin birim zamandaki hız değişimleri eşittir demiş. E, birim zamandaki hız değişimi nedir? İvmedir. İvmenin tanımından delta V bölü delta T'dir. Dolayısıyla her iki cisim, yani serbest düşmede hız değişimi her saniyede, yani birim zamanda yer çekim ivmesi kadar olacak. İvme kadar yani. İster hızlanan olsun ister yavaşlayan olsun, değişim yani artma ya da azalma miktarı yer çekim ivmesi kadar olacak. Bu ifadede doğru cevap D seçeneğidir. Beşinci soru. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda K ve L cisimleri yerden düşey olarak aynı anda V K ve V L hızları ile yukarı doğru atılıyor. K cisminin anlık olarak hızı sıfır olduğu anda L cismi yere çarpıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Şekil çizelim. Bakın şöyle bir yerden yatay düzlemden K cismi V K hızıyla atılıyor ve tepe noktasına çıktığı anda bakın hızı sıfır oluyor. L cismi ise bu K'ydı, şu da L, o tepe noktasına vardığı anda bu yere çarpıyor tekrar. Atıldığı yere geliyor. E demek ki daha düşük bir V L hızıyla atılmış demektir. Bu başka türlü anlaşılır mı? Mümkün değil. Şimdi buna göre şekli de çizdik. Analizimizi yapalım. Ayrıca süreleri de şöyle belirleyebiliriz. Bakın L cismi T sürede çıksın, T sürede insin. Toplam uçuş süresi iki T olsun. Bunun için iki T kadar süre geçtiğinde K cismi tepe noktasına çıkıyor. Yani çıkış süresi iki T. iki T'de iniş olacak. Toplam bunun uçuş süresi ise dört T olacak. Bunları bakın rahatlıkla belirleyebiliyoruz. Nereden belirliyoruz? K cisminin anlık olarak hızı sıfır olduğu anda L cismi yere çarpıyor. Soruda verilenlere çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Verilere dayanarak ben bunları söylüyorum. Birinci yargı K'nin atış hızı L'ninkinin iki katıdır. Şimdi K'nin çıkış süresi L'nin çıkış süresinin iki katıysa e tabii ki atış hızı da iki katı olacak.
Yani T çıkış eşittir V sıfır bölü G'den de bunu düşünüyoruz. G'ler sabit. İkisi için V sıfır ile çıkış süreleri doğru orantılı. Yani birinci ifade doğru. İkiye bakalım. K'nin havada kalma süresi L'ninkinin iki katıdır. Bakın onları baştan belirledik. K'ninki dört T ise L'ninki iki T dedik. Başta bir değer verdik. Bu da doğru. Üçe bakalım. K'nin maksimum yüksekliği L'ninkinin iki katıdır diyor. Bakın V L'ye ben V dediğim zaman V K'nin iki V olduğunu belirledik. Şimdi H max'ı nasıl yapıyoruz? Mesela H K diyorum buna. iki V'nin karesi yani dört V kare. V kare bölü iki G idi. Daha doğrusu V sıfır kare bölü iki G idi ilk atış hızıyla. L'ninkini yazıyorum. H L eşittir V kare bölü iki G olacak. Yani iki G'ler aynı, V K'ler aynı. Taraf tarafa oranladığımız zaman bakın bunun maksimum yüksekliği H kadar ise bunun dört H kadar olduğu net bir şekilde gözüküyor. İki katı dediği için bu ifade yanlış. Cevap C seçeneğidir. Altıncı soru. K L M cisimlerin hareketleri sırasında eşit zaman aralıklarında bıraktıkları izler şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin hareketiyle ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir diye soruluyor. K cismi serbest düşme hareketi yapmıştır diyor. Bakıyoruz aralıklar her bir sonraki aralık bir öncekinden daha fazla. Yani bu ne anlama geliyor? Hızlanan hareket yaptığı anlamına geliyor. Bir cismi havada serbest bıraktığımız an yer çekimi ivmesiyle düzgün hızlanan hareket yapıyordu. Demek ki bu serbest düşme hareketi olabilir. İkiye bakalım. L cismi yatay düzlemde sabit hızlı hareket. Şu yolların eşitliğine dikkat edin. Burası x kadarsa bakın yaklaşık hep böyle eşit miktar verilmiş. Bu ancak eşit zamanda eşit yol alma sabit hızlı hareket olduğunu bize gösteriyor. Üçe bakalım. M cismi bir boyutta sabit ivmeli hareket. Zaten üçü de bir boyutta bunların. Sabit ivmeli hareket yaptığını nereden anlıyoruz? Şu aralıkların farklı olmasından anlayabiliriz. Bu araç ise bir boyutta düzgün yavaşlayan hareket yapmıştır. Çünkü yavaşlamada da bir sonra alınan yol bir öncekinden daha kısa oluyor. Gittikçe kısalıyor, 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 kısalıyor. Ondan sonra araç duruyor. Bu da olabilir. Cevap E seçeneğidir. Yedinci soru. Havası alınmış bir ortamda H yüksekliğinden V sıfır hızıyla düşey olarak aşağı doğru atılan bir cisim T süre sonra V hızıyla yere çarpıyor. V sıfır hızıyla atıyoruz. T süre sonra yere V hızıyla çarpıyor. Bakın son hız V. H yüksekliği daha küçük olsaydı T ve V için ne söylenebilirdi diye soruluyor. Hemen zamansız hız formülünden bakın bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şu atıldığı yüksekliğe de ben H diyorum. Dolayısıyla son hızın karesi eşittir İlk hızın karesi artı hızlanan hareket yaptığı için bunu sürekli tekrarlıyorum ki bu aradaki işaret kargaşası olmasın. Artı mı alacaktık, eksi mi alacaktık? Tereddüdüne artık düşmeyin. Belli yani. Hızlanan hareketse artı, yavaşlayan hareketse eksi. iki G çarpı H diyor. Bakın bu sabit. Zaten iki G de yani yer çekimi ivmede sabit. H daha küçük olsaydı diyor bakın. H daha küçük olsaydı yere çarpma hızı yani V küçük olurdu, küçülürdü. Zaman ne olurdu? E daha aşağıdan aynı hızla atıyorsak yükseklikten daha az bir yükseklikten e tabii ki T süresi de azalacak.
Bunu da şöyle düşünebiliriz. V eşittir V sıfır artı G T'den. Şu V'nin küçüldüğünü anladık. V küçülüyorsa bakın V sıfır ile G sabit olduğu için şu T de küçülecektir. Yani azalırdı, azalırdı, cevap C seçeneğidir. Sekizinci ve son soruyu çözüyoruz. Görselde dünya haritasının bir kesiti görülmektedir. Deniz düzeylerinde ve yerden eşit yükseklikten cisimler farklı ortamlarda ilk hızı serbest bırakılıyor. Şuna dikkat edin. Deniz düzeyinde ve yerden eşit yükseklikten. Yani bunlar ortak. Buna göre cisimlerin hareketiyle ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir diyor. Sevgili gençler, bu sorunun esprisi yer çekim ivmesinde yatıyor. Bakın yükseklik aynı. Serbest bırakılıyor. Yani ilk hızda sıfır. O halde hareketi etkileyen nedir? Yer çekim ivmesi. Yer çekim ivmesinin şu ekvatorda en düşük, G yer çekim ivmesi en küçük, şu kutupta ise en büyüktür. Dünya kutuplardan basık olduğu için, yani geoid diyoruz biz buna, coğrafyadan da biliyorsunuz. Buradan kaynaklanan çekim ivmesinde bir değişiklik var. Ekvatordan kuzey kutbuna doğru gidildikçe sürekli çekim ivmesi büyüyor. Büyüyor, büyüyor, büyüyor. Tam kutupta maksimum değerine ulaşıyor. İşte bunların ekvatora yakınlığına ya da kuzey kutbuna yakınlığına göre G'yi tespit edip ona göre soruyu cevaplayacağım. Bakın Moskova'da bırakılan Paris'te bırakılana göre daha önce yere çarpar. Serbest düştüğüne göre ilk hızı sıfır, bir bölü iki G çarpı T kare. Buradan T'yi çektiğim zaman iki H bölü G olacak. Yani yer çekimi ivmesinin kareköküyle düşme süresi ters orantılı. G büyük olduğu zaman T küçük olacak. Birinci yargıda Moskova ile Paris. Bakın Moskova burada, Paris ekvatora daha yakın. Şöyle yatay çizdiğimiz zaman bakın Moskova Kuzey kutbuna daha yakın. Yani Moskova'da çekim ivmesi Paris'tekinden daha büyüktür. G büyük olduğu zaman T küçülecek. Yani yere daha önce çarpacak. Daha önce çarpması demek daha kısa sürede çarpması demektir. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Barcelona ve Roma'da bırakılan cisimler yaklaşık eşit sürede çarpar. Roma ile Barcelona'ya baktığımız zaman bunların hemen hemen kutba ya da ekvatora eşit uzaklıkta olduğunu, bu iki şehirde yer çekimi ivmesinin de eşit olduğu burada söyleniyor. Yaklaşık ifadesini kullandım ki hani nereden biliyorsun eşit mi değil mi? Milimetrik hesap yapmıyoruz tabii ki. G'ler de eşit olduğuna göre şu H yüksekliği de eşit. O zaman yere düşme süreleri de eşit olacak. Bu da doğru. Üçe bakıyoruz. Eşit yükseklikten bırakılan cisimlerin düşme süresi bırakıldığı ortama bağlı olmadığından eşit sürede düşer demiş. Hayır, bu ifade yanlış. Bırakıldığı ortamdaki çekim ivmesine bağlı. Şunu da ben derslerde ifade etmiştim. Yer yüzeyine yakın yerlerde ise yaklaşık G'yi eşit alıyoruz. Yani diyelim ki birini yirmi metre yükseklikten, öbürünü işte seksen metre yükseklikten bıraktık. Normalde çok hassas ölçüm düşündüğümüzde G'ler yüzeyden uzaklaştıkça yerçekim ivmesi azalıyor arkadaşlar. Yerçekim ivmesi hem yer yüzeyinden uzaya doğru gidildikçe hem de ekvatordan kuzey kutbuna doğru gidildikçe değişiyor bakın. Yer yüzeyinden yukarı doğru çıkıldıkça azalıyor, kutuplara doğru gidildikçe artıyor. Bunları Bilmeniz lazım. Birçok yerde sizin karşınıza bunlar çıkabiliyor. Bu ifade yanlış. Cevap bir ve iki D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, on birinci testi de çözmüş bulunuyorum. Bundan sonraki dersimizde on ikinci testi çözeceğim. Çünkü o da serbest düşme ile ilgili. Daha sonra iki boyuttaki sabit ivmeli hareketin konu kısmını sizlere anlatacağım. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.